Arkadaşlar merhaba. Herkesin kandili mübarek olsun. Dün kandildi. Evet, on bin izlenmeyi de geçtik hayırlısıyla. İnşallah yüz abone oluruz. Abone olmak için videonun başlığının altında abone ol tuşu var. Abone ol tuşuna bir kere basın. Tamam. Ve yeni videolardan haber almak için zil tuşuna basmayı unutmayın. Ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla görüşürüz.
Beni sev ya da geç, ruhumu çalma. Beni bul, beni sev, zamanım yok fazla.